Pişiriyor mu gerçekten? Hayır. Kafana göre yap. Abi kafana göre yap, bana ne? Ben istediğin gibi yap. Sen ne çakalsın sen. He?
Ne çiziyorsun?
Onu söyleyemem. Kimi çizdiğimi.
Bir kişi yani.
Bir kişi. Doğru. Bir kişi ama kim? Bir kişi. Ama kim?
Niye bana bakıyorsun?
Hiç. Meraklıyım da senden bir soru gelecek mi? Ne bileyim, belki gelirdi. Belki gelirdi, ne bileyim. Neyse. Kahverengiyi bulmam lazım. Kahverengi neredesin? Annem sana çelik çomak hazırladı. İşlerini yap. Ee, bugün beden eğitimi öğretmenimin resmini yaptım. Hırkasını da yaptım. Çoraplarının şeyini de yaptım.
Ee, ona gösterdin mi?
Evet, o çok beğendi. Aldı yanına. Teşekkürler de dedi.
İsmi neydi sizin beden eğitimi öğretmeni?
Ee, şimdi hatırlamadım. İsmini pek söylemiyoruz aramızda. O yüzden hatırlamıyorum ben. Tamam, boyunu bu kadar büyüteyim. Şu anda tahmin edebiliyor musun kimi çizdiğimi?
Henüz tahmin edemedim.
Biraz öpüşelim, sarılalım.
Neyse birazdan anlarsın kimi çizdiğimi. Çünkü birazdan çizdiğimi kişiye vereceğim.
Hmm. <clears throat> O zaman bizim evdeki birisini çiziyorsun demek ki.
Evet. Eyvah.
Biraz kopya verdin bana şimdi.
Şimdi kim olduğunu tahmin edebilir misin? Annem mi?
<laughs> Annen değil bence.
Neyse.
Annen uzun saçlı çünkü.
Belki de başka birini yapıyorum. Bu evdeki değil de başka birini. Belki de ona gidince vereceğim demek anlamında söylemiştim vermeyi. Bitmek üzere, şu yıldızda tam boyayayım. Evet, adım da yazacağım. Daha adım da yazayım. Evet, bitti.